Öncelikli olarak ciğer konseptinde lezzetin adresi olan Ciğerci Şahin İşletmesi farklı ürün çeşitliliği ile her damak lezzetine göre hizmet veriyor. İşletme sahibi Şahin Körküp yarım asırlık deneyimini vatandaşlarla buluşturmanın mutluluğunu yaşadığını ifade ederek istihdama da önemli bir katkı sunduklarını dile getirdi. Ciğerci Şahin İşletmesi'nin açılış törenine Aksaray Belediye Başkan Vekili Yakup Kadri Perek, İşkur İl Müdürü Mahmut Akkuş, Aksaray Ticaret Borsası Başkanı Hamit Özkök, Aksaray Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Ahmet Koçaş, sivil toplum kuruluşu temsilcileri ve vatandaşlar katıldı.
Hizmet sunuyoruz.
Hangi hizmetleri sunacaksınız?
Ciğer, kebap, kuşbaşı, tavuk, terbiyesiz tavuk, bu ürünlerimiz var.
Talebi nasıl buldunuz bugün açılışın ilk günü? Bir sürü STK başkanları da mevcut şu anda burada. Açılışı nasıl buldunuz? Siz de böyle bir iş yeri açarak istihdam da sağlıyorsunuz aynı zamanda. Neler söylemek istersiniz?
Toplamda 35 kişi. Bunlara bir ekmek kapısı, hepimize bir ekmek kapısı olmak en büyük mutluluk bu benim için.
Evet, şimdi sizin de bahsettiğiniz gibi esas olarak yeni bir işletmenin Aksaray'a farkındalıklı bir projeyle kazandırmanın mutluluğunu yaşayan başta işletme sahiplerini tebrik ediyorum. Ciğerci Şahin adı altında güzel bir konseptle gördüğüm kadarıyla 30 kişiye yakın bir istihdam sağlayarak şehrimize kazandırmışlar. Bu işletme inşallah farklı sunumlarıyla, lezzetli tadıyla Aksaray'da bir farkındalık yaratacak. Dolayısıyla öncelikle firmaya tebrik ediyorum. Firmamıza, ailesine, Aksaray'ımıza hayırlı uğurlu olsun. Bu gibi işletmelerin daha da çoğalarak kaliteyi ortaya çıkaran bir çalışmayla insanlara hizmet edebilmek çok önemlidir. Hizmet sektöründe böyle firmaların çoğalmasını inşallah bundan sonraki yatırımcılar için de istiyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Mutluyuz. Bugün böylesine büyük bir işletmenin açılışında işverenlerimizle, işçi kardeşlerimizle birlikte olmaktan ilk etapta 35 kişi istihdam edeceklerini, süreç içerisinde de istihdama devam edeceklerini belirttiler. Bu mutluluk verici. Tabii biz hem işverenlerimizin hem işçi kardeşlerimizin yanındayız. Böylesine güzide bir işletmeyi de açtıkları için kendilerine teşekkür ediyoruz. Yaklaşık 50 yıllık bir tecrübeyi burada aktaracaklar. Tabii işletmeyi ziyaret ederken alanında başarılı, meslekinde deneyimli kişilerin de burada olması memnuniyet verici. Ben bir kez daha işletmenin ilimize hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Elimizden geldiği kadar bütün açılışlara katılmaya çalışıyoruz. Bugün de güzel günlerden bir tanesini yaşıyoruz. Bu tür işletmelerin açılması, Sizin de söylemiş olduğunuz gibi istihdam anlamda Aksaray'ın çok ciddi anlamda katkı sağlıyor. Tabii ki bu iş yerlerinin açılması esnasında bu neyi gösteriyor? Aksaray'ın büyüdüğünü, Aksaray'ın geliştiğini, gelişirken de tabii ki ihtiyaçların da doğduğunu gösteriyor. Bizim de temennimiz, dileğimiz özellikle bu aylarda, bu tür ortamlarda yatırımlarımızın daha da artması, daha da güzelleşmesi. Gördüğüm kadarıyla da çok güzel bir yer olmuş. Hijyen bakımından da, lezzet bakımından da biraz önce de tattık. Bütün Aksaraylı hemşehrilerimizi davet ediyoruz. Temennimiz daha da işlerin daha büyümesi, istihdam anlamda daha da gelişmesi için bu tür yerlerin bir örnek olarak daha da büyümesi diyorum. Hayırlı uğurlu olsun.